Hazreti Hüseyin atının başını düşmana doğru çevirdiğinde at öyle bir şaha kalktı ki yerle gök birleşti sanki. Hazreti Hüseyin'in yüzü ay ışığında pırıldayan pınar suları gibi parıldadı. Öyle parıldadı ki.
Evvela Muhammed Ali medet sizden bekliyoruz. Hasan'la Hüseyin yolu medet sizden bekliyoruz. Ali Ali Şahım Ali, dertlere yetiş ya Veli. Ali Ali derman Ali, dertlere yetiş ya Veli.
Kerbela'da öldürülen Hazreti Hüseyin ve kendisine inanmışların kesik başları Şam'a Yezid'e gönderilmek üzere Küfe sokaklarında dolaştırılıyordu.
İmam Zeynel düştü nara, Muhammed Bakır didara. Cafer-i Sadık erkana, medet sizden bekliyoruz. Ali Ali Şahım Ali, dertlere yetiş ya Veli. Ali Ali derman Ali, dertlere yetiş ya Veli.
Hicret 61 yılında Muharrem ayının 10. günü 10 Ekim 680 Bağdat'la Küfe arasındaki Kerbela'da İslam tarihinin en acı olaylarından biri yaşandı.
Musa-i Kazım Şah Rıza'ya, Kerbela döndü cezaya. İmam Taki vermez aya, medet sizden bekliyoruz. Ali Ali Şahım Ali, dertlere yetiş ya Veli. Ali Ali derman Ali, dertlere yetiş ya Veli.
Muhammed peygamberin torunu Hazreti Ali'nin oğlu Hüseyin ve yakınları Muaviye'nin oğlu Yezid'in askerlerince sarılıp önce susuz bırakıldılar, sonra da öldürüldüler.
Nakidir gözümüz açan, al askeri kılıç çakan. Mehdi kurmuş güzel dükkan, medet sizden bekliyoruz. Ali Ali Şahım Ali, dertlere yetiş ya Veli. Ali Ali derman Ali, dertlere yetiş ya Veli.
Kadınlar ve çadırlar yağmalandı. Hazreti Ali soyundan kimseyi sağ bırakmamak için Hüseyin'in bebek yaştaki oğullarına bile kıyıldı.
Yorgunuyum bir hoş oldum, ayaklara turab kaldım. Erenlere niyaz saldım, medet sizden bekliyoruz. Ali Ali Şahım Ali, dertlere yetiş ya Veli. Ali Ali derman Ali, Dertlere yetiş ya Veli.
Bismillah. Allah Allah, Allah Allah, la ilahe illallah, Muhammedun Resulullah, Ali'in Veliyullah, Mürşidi Kamilullah, Kubbe-i Devran, Duazda 12 imam, 12 imam aşkına, bütünlüğüne, cem birliğine diyelim. Allah Allah, şefaat senden, ya Muhammed, ya Ali, ya Muhammed, ya Ali.